Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tokat atma oyunu oynuyoruz. Birazcık gelişmiştim burada.
Kaleci.
Tokat atma oyunu. Şöyle bir oyun. Ah.
Kaleci. Ah.
Ana.
Kaleci.
Bir dakika arkadaşlar.
Kaleci misin arkadaşlar?
Buraya ses gelecek.
Kaleci. Neyse arkadaşlar.
Tamam. Şimdi ben burada
İzlediğiniz için bugünkü videomuzu burada bitirelim.
bu el, eldiveni, bu yetmişlik eldiveni almıştım.
Veya bitirmeyelim.
Yani tokat eldiveni.
Neyse arkadaşlar, biz bugünkü videomuzu burada bitirelim.
Ah! Arkadaşlar bu beni çok kötü dövüyorlar. Şimdi
Neyse bitirmeyelim, vazgeçtim. Bitirmeyelim, devam edelim. Ah.
şimdi kendimi taşa dönüştüreceğim.
Şut.
Taş. Nasıl dönüş? Oh.
Adam.
Bayıldım.
Neyse arkadaşlar, biz bugünkü videomuzu
Ana, bunu şey uyumakmış. <laughs> Uyuyorum. Ah! Bu nasıl tokat attı be? O. Ana. Neyse arkadaşlar. Neyse birazcık ne bulabilirim ama yani bakacağız işte. Yeni oynuyoruz ya. Daha alıştırmalar bunlar. Oğlum siz kime vuruyorsunuz? Lan nasıl vuruyor bana öyle ya? O nasıl ses çıkıyor ya? Öyle ses mi olur? Bitti mi?
Merhaba arkadaşlar, ben de geliyorum.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, Ömer de geliyor bizimle. Evet geldi bak. Bu otuz beş Ömer Ömer. Onun kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Neyse ya, ben bu eldivenle gireceğim.
Onun kanalı da çok güzel. Allah. Oh! Bu, bunun özelliği de uyumak. Bak uyuyorum. Ne oldu? Ne oldu lan? Ana.
İki kişi tokat.
Benim, be, benim kafam mı? Yok. Yuh. Ne yaptılar lan bana?
Ne yaptınız lan siz bana da? Ana. Is ready taco.
Düşüyorum. Hala düşüyorum.
Sabır.
En iyisi ben bir reset atayım da. Reset.
Zaten ölecek ki.
Öldüm arkadaşlar. Evet. Birazcık ay, kötü oynuyoruz olabiliriz ama oyundakiler pro. Gerçekten pro. Sadece bir tane tokat atabildim adamları ya. Eskiden nasıl notlardı. Oğlum siz. Ya bunlar nasıl vuruyor bana? Deli oldum. Allah Allah. Bunlar beni nasıl vurabiliyor?
Evet.
Hep ölüyorum.
Ben de öyle.
Yuh ya. Ya bu ne bu ne? on saniye durdum sadece. Hapş uyuyacağım. Abi bana lütfen para ver abi.
Ya oğlum hile gibi ya. Hile gibi ya.
Hile ya. Oyun hile yapıyorlar. Ne oldu lan? Yine zaman durdu ya, Allah'ım ya Rabbim. Ad- adam hareket edebiliyor. Demek ki o yapmış. Adam zaman durdurmayı o yapıyor. Oğlum.
Bana para ver. Bana para ver.
Para para para.
Ah.
Para. Para. Para para. Özür dilerim abi senden para istediğim için.
Ah! Sonsuzun gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Birazcık çok sesli olabilir ama e, siz bu videoyu sesli sesleyebilirsiniz.
Yeniden.
Yani yani çok sesli konuşuyor olabiliriz ama yani işte şey işte şey izlenme amaçlı.
Aa! Son.
Ne yaptı lan bana? Adam adam nasıl nasıl o?
Adam bir koydu bana. Gene koydu.
Adam ben nasıl adam ben nasıl kuru koyuyorsa
Helal olsun.
uçuyorum ya.
Ah!
Evet arkadaşlar, biz Roblox'ta Robux'suz gelişiyoruz. Yani öyle Harry Potter gibi Robux'lu falan gelişmiyoruz. Değil mi?
Aynen öyle.
Yani biz oyunumuzun eğlencesine bakıyoruz.
Ya bıktım artık, ben gidiyorum lan.
Yani. Evet arkadaşlar. Ee, başka bir oyuna girelim. Evet arkadaşlar. Özür dileriz ama bu oyunda çok noob olduğumuz için Baby Shot'ta girelim. Baby Shot. Baby Simulator. Ona girmek istedim canım. Şimdi arkadaşlar ben burada birazcık gelişmiş olabilirim. Yani gelişmiş başlamak kötü olabilir ama sizin için yani gelişmek istedik. Yani şey işte.
Oynamak istedik.
Evet, oynamak istedik. Şimdi de size gösteriyoruz oynamak istediğim oyunu.
Bu oyun Baby Simulator, unutmayın. Ben de geliyorum Enes.
Evet.
Bıktım lan oyundan, bıktım.
Evet. Small Baby.
Yetti. Yet. Small baby misin?
Teen Baby'ydim. Evet arkadaşlar, Small Baby. Burada sadece bir burun falan içeceksiniz. Sonra birbirlerinizi dövüyorsunuz. Bu oyunu çoğu, çoğu, çoğunuz biliyordur zaten.
Aa, ben de small baby'mişim.
Evet arkadaşlar. Ee, Ömer de geldi. Ee, bilmeyenler için bu oyun bir boyun içiyorsun. Yeni yeni aletler açıyorsun. Onlarla gelişiyorsun. Büyüdükçe de birbirini dövüyorsun. Pe petler de açıyorsun.
Enes gel birlikte oyuncaklara gidelim ya.
Evet, bir dakika arkadaşlar.
Ya şu adamlar gibi de olmasa, olsak ne olurdu be?
Tak. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Ya doğru, benden petimi takmamışım.
Geliyorum. Evet.
Doğru diyorum aslında.
Ben nereye gideceğimi de biliyorum.
Nere? Orası.
Ee, orası değil artık.
Aynen.
Beşiklere gidelim. Beşik. Beşik.
Beşik. Beşik.
Beşik.
O en küçük için fazla büyük. Galiba. Bakayım.
Hayır. Ben gireceğim şuna. Bu için, için çok küçüksün mü? Ne alaka?
Neresi küçük lan?
Nesi küçük bizim? Bizim neresi, neremiz küçük?
Oğlum o kadar büyümüşüz, adam olmuşuz.
Evet arkadaşlar.
Oğlum ben en son babamdan büyük oldum ha.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Ben burada bir oyunumu içiyorum. Riskli bir hareket. Çünkü burada koruma olmadığı için bana vuran, vuranlar öldürebilir.
Oğlum şu kadar küçücük yer. Bana büyük gelmesin be. Fazla büyüğüm ben.
Ne?
Ne ne ne? Ne küçük müyüm? Bunun için mi?
Small baby'yiz biz. Small baby.
Bunun için fazla mı küçüğüm lan ben?
Buna bile vuruyoruz biz. Evet arkadaşlar, birazcık kötü söz söylüyor olabiliriz ama işte ağzımızdan kaçıyor değil mi?
Kötü söz söylemiyoruz ki.
He lan diyor.
Lan demedim.
He.
Lan normal bir kelime olur artık. Arkadaşlar o sadece kaba bir kelimedir.
Tamam.
Lan kelimesi bir sıkıntı yoktur arkadaşlar.
Evet. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Bilgi.
O kadar da küfür değildir.
Sadece birazcık kaba söz.
Aynen öyle. Ben güvenli alana girdim galiba. Bir şeyin güvenli alanı.
Evet.
O kadar olsam yani ne güzel olur. Aa şapkaya geldim ben.
Ben de geliyorum hemen. Small baby. Small baby geliyor. Büyük small baby. Büyük. Evet arkadaşlar. Bir dakika ya. Şey nereye gitti? Ana video kapandı galiba.
Şun, şunlar şurada arkadaş galiba.
Ana video kapandı.
Nasıl lan?
Bak gitti.
Gitmedi.
Nerede?
Görüyorum. Kör değiliz.
He. Evet arkadaşlar, video gitmemiş. Yanlış görmüşüm. Bir
Eskiden o adam şimdi burada olsaydı ne döverdik be. Eskiden biz de adamı hatırlıyor musun Enes?
small baby miydi onda?
Evet.
Hayır ya, istemeyiz. İki saniye kala.
Gidip döver miyiz onu?
Yok, döveriz.
Gelirse. Döveriz onu.
Çünkü biz small baby'yiz. O da small baby.
Ben birazcık daha küçüğüm.
İkimiz. Aa, pet açabiliriz. Aa, ben pet açamam. Sen pet açabildiğinde ben de açacağım.
Bunu da açabilir misin? Ben açamam.
Evet.
Benim altımdakiler var.
Evet arkadaşlar.
Ya şu alttaki özellikler. Arkadaşlar şu alttaki özellikleri nasıl kullanıyoruz? Yani oyuncakları.
Yani arkadaşlar ben bu şey bildiğim kadarıyla bu büyücü esler bunlar için küçük küçük göz herhalde. Yani büyümemiz lazım. bin iki bin falan olma, olmamız lazım bildiğim kadarıyla.
Arkadaşlar nasıl onları alıyoruz? Yorumlara yazar mısınız?
Evet, yorumlara yazar mısınız?
Abone olmayı, like atmayı da unutmayın ya. Sizin için burada video çekiyor sizin için. Değil mi?
O kadar biberonla süt içiyoruz.
Evet, o kadar süt içiyoruz yani. Hala doymadık yani. O kadar sizin için süt içiyoruz. Oyunda sizin için. Bin para bekleyip iki paç açtıktan sonra.
Bir boyuma arkadaşlar bir boyuma bakar mısınız benim? Lütfen. Dur.
Şimdi benim boyuma bakın. Ben kat kat daha güçlüyüm.
Benim bir saniye.
Ama güç, güç, güç önemli değil.
O kadar da değil.
Oyunda eğlenmek önemli. Her zaman söylüyorum ama önce tek eğlenmek önemli. Yani
Ana kardeşim geldi lan.
ana kardeşim geldi. Küçükten büyüğe doğru.
Ana çocuk dansını yapıyor.
<laughs> Küçükten büyüğe doğru. Ana gerçekten küçükten buraya doğru oldu. Bak. Küçük daha büyüğü daha daha büyüğü. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bin para bakıp yapıp iki bin e, şey iki tane peş açacağım. Ya da ben öbür öbür pet açabilirsem yani.
Lan sen yüzde olmuş.
Ne olmuş?
Aa tavşan yüzde olmuşsun. Yüzde tavşan olmuş sen.
Çünkü senin petin.
Hı.
Evet arkadaşlar, benim videom Ömer de tavşan gibi gözü, gözüküyor.
Artık gözükmüyor.
Çünkü çünkü şey pet.
Peti önüne geçiyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane pet açabilirim.
Birazcık daha biraz ben de pet açabilirim yakında. Yakında ama.
Ee, beni öldürmezlerse tabii.
Anam galiba açamam. Sen git.
Ben aç, aç, açtım. Heh, tamam, artık beni burada öldüremezler çünkü burası güvenli bölge. Heh, tamam, burada güvenli bölge. He, tamam, iki tane pet açalım burada. Sonra videomuzu kapatırız.
Ben pet açamıyorum. Peti yakında açacağım.
Gri kedi mi?
Yakında pet açacağım bekle.
Tamam.
Sen niye diğer petten açmadın? Daha doğru açamıyorum.
Çünkü açamıyorum.
Açamıyorum.
Evet arkadaşlar, beyaz tavşan ve beyaz kedi, ay gri kedi geldi arkadaşlar.
Hadi be. Yedi para yaz.
Şimdi arkadaşlar pet beş petli şey yapıp
Biliyorum. Canavar bebek. Baby bebek bek baby bebek bek baby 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 baby.
şimdi kaç kaç geldiğine bakalım. Oo, on iki on iki. Evet arkadaşlar, şimdi bin yapayım.
Burada biraz oyun küçükken daha hızlıymışız.
Şunları bin yapalım, videomuzu galiba kapatırız.
Ben de açtım ve beyaz kedi çıktı.
Bildiğim.
Çilli bom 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 çilli bom bom.
Aa, benim kardeşim işte geldi.
Aa çilli çilli ana aynı boydaysam üçlü.
Ne oldu? Ana ne boynu? Yazık. Ne boy? Hı.
Ana. He.
Dur bir saniye, ben petlerim nerede benim?
Evet arkadaşlar, birazcık sorun yaşadık.
Herkes de aynı petler varmış.
Birazdan umudu kapatacağız.
Hayvanlar da bizi koruyor gibi gözüküyor değil mi?
Evet. Ama benim Tom'um var. Nokta kedim var. Bir de tavşanım var.
Benim de kedim var.
Yani
Tavşanım da vardı. Tavşanım da var benim.
ne evet şu a değilmiş. O Small Baby'ninmiş. Ama biz de Small Baby senden çalmış. Değil mi?
Yok hocam. Ben de çok... He benimki şurada. Ben görememişim.
E, evet seninki orada. Dört tane kedi var ya.
Görürsem niye? Bir sürü şey var burada.
Evet arkadaşlar, bir doluyoruz. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Bir dolduk. Ne olduk arkadaşlar?
Ben de bin olup geliyorum.
Evet arkadaşlar, bin olduk. Büyüklüğümüze bakın. Bunlar gibi büyük bebek değiliz ama biz artık small babies.
Hadi ben de bin olup geleceğim.
Evet arkadaşlar, bu dakika.
Bekle, ben de bin olup geleceğim. Önce benden büyüğüm öyle göstereyim en iyisi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Sen videoyu...
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ne?
Nereye başlayacaktık? Nereye başlayacaktık?